Türkiye'nin milli savunma sanayinde elde ettiği başarı dünyanın dilinden düşmüyor. Tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilen İHA ve SİHA'lar başka ülkelerin askeri gücüne de katkı sağlıyor. A B D merkezli bir kuruluşun hazırladığı son rapora göre Türkiye şu an dünyanın en büyük İHA ve SİHA tedarikçisi.
Sahadaki başarılar ihracatı arttırdı. Dünyanın en büyük tedarikçisi oldu. Türkiye Milli Savunma Sanayi'nde çığır açtı. Performanstaki yükseliş A B D merkezli kuruluş C N E S raporuna da yansıdı. Raporda ülkelere ait askeri SİHA ve İHA'ların küresel pazardaki payı yer aldı. Buna göre Çin, Amerika ve Türkiye iki bin on sekizden bu yana kırk farklı ülkeye toplam altmış dokuz İHA satışı yaptı. Bu satışların yüzde altmış beşini Türkiye gerçekleştirdi. Çin yüzde yirmi altıda kaldı, A B D yüzde sekizle en düşük orana sahip. iki bin yirmi bire gelindiğinde Türkiye Çin'i solladı. Dünyanın en büyük İHA SİHA tedarikçisi konumuna geldi. Bir yıl sonra ise altı yeni ülkeye tamamı Baykar tarafından üretilen Bayraktar T B ikiler yollandı. Rapora göre başlıca çatışma bölgeleri olan Libya, Dağlık Karabağ ve Ukrayna'daki başarılar Türk İHA SİHA'larını zirveye taşıdı.